Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir ayda 6 ile 10 kilo arasında kilo verebilmeniz ve 5 santim incelebilmeniz için harika bir liste anlatacağım. Evet, kişinin verdiği kilo miktarı yaşa, cinsiyete, genetik faktörlere, hormonal düzensizliklere bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Hatta geçmişte yaptığınız yanlış diyet uygulamaları bile şu anda yapacağınız diyetle alacağınız sonucunuzu etkiliyor. Eğer siz geçmişte çok fazla şok diyetler yaptıysanız ve kas kütlenizde bir yıkım meydana geldiyse bazal metabolizma hızınız yavaşlıyor ve ne kadar çaba gösterirseniz gösterin aldığınız sonuç daha az oluyor. Hatta bazen danışanlarımla konuştuğumda Tuğba Hanım 2 yıl önce diyet yaptığımda bir ayda 8-10 kilo verirken şu anda diyet yaptığımda 5 kiloyu zor veriyorum diyorlar. Aslında bunun sebebi de bu. Sürekli vücudunuzu alver döngüsü içerisine sokuyorsanız hem fizyolojik olarak bedeniniz yoruluyor hem de psikolojik olarak siz yoruluyorsunuz. Bu nedenle lütfen sağlıklı, yağdan kalıcı sonuçlar alacağınız şekilde diyet uygulayın ve gün içerisinde yeterli protein aldığınızdan emin olun ki kaslar erimesin ve bazal metabolizmanızı çok daha rahat hızlandırabilin. Biz yağdan maksimum sonuç almak istiyorsak özellikle sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Sağlıklı beslenirken açığa çıkardığımız kalori miktarı oldukça önemli. Ancak gün içerisinde aldığınız kalorinin protein, kompleks karbonhidrat ve sağlıklı yağ içeriğinin yüzdelik oranları önem taşıyor. Yani ben günde 1000 kalori alayım, 800 kalori alayım ama bu aldığım kalorinin hepsi karbonhidrattan gelsin gibi bir yanılgıya düşerseniz maalesef yağdan kilo veremezsiniz. Kalori kısıtlaması yaparken günlük almanız gereken kalori miktarını belirledikten sonra bu kalorinin %15 ile 20'si arasında bir kalorinin proteinden geldiğinden emin olmaya çalışın. Bu sayede hem tokluk sürenizi uzatabilir hem de yağdan çok daha hızlı sonuç alabilirsiniz. Sağlıklı beslenme sürecinde düşük karbonhidrat alımı ve sağlıklı yağdan yeterli miktarda tüketmek oldukça önemli. Kilo vermeye çalışırken tamamen sıfır yağ tüketmeliyim, hiçbir yağ kaynağı almamalıyım ki hızlı sonuç alabileyim gibi yanlış düşünceler de oluşabiliyor. Biz kilo verirken yağdan kalıcı sonuçlar elde etmek istiyorsak keten tohumu gibi, zeytinyağı gibi, zeytin gibi, ceviz, fındık, badem gibi sağlıklı yağ haklarından yeterli miktarda tüketmeye özen göstermeliyiz. Çünkü bu besinler metabolizmanın hızlanmasına ve gün içerisinde daha fazla kalori açığının oluşturulmasına yardımcı oluyorlar. Lütfen aşırıya kaçmadan, çünkü sonuçta yağ hakkı bunlar, porsiyon kontrolüne dikkat ederek günlük beslenme programınıza eklemeyi ihmal etmeyin. Ve videolarımda özellikle de izliyorsanız dikkatinizi çekmiştir. En çok belirttiğim noktalardan bir tanesi protein ağırlıklı beslenin.
Proteininizi yeterince alın ki uzun süre tok kalın, kan şekeriniz hızlı düşmesin, tatlıya eğilim olmasın ve gün içerisinde aldığınız kaloriyi çok daha iyi sınırlandırabilin ve yağdan hızlı bir şekilde sonuç alın. Biz bir ayda hızlı ve kalıcı sonuçlar elde etmek, 5-6 santim kadar incelmek istiyorsak mutlaka kardiyo yapmamız gerekiyor. Bu kardiyo yürüyüş, koşu, yüzme şeklinde olabilir. Evde bölgesel problemlerinize yönelik YouTube'dan videolar açarak yapabilirsiniz ama mutlaka spor yapmalısınız. Spor sayesinde yağ yakımı olurken deri altındaki kas dokusunu kuvvetlendirdiğimiz için daha fit, daha sağlıklı bir beden yapısına kavuşuyoruz. Tabii ki de sporsuz da kilo verebiliriz ama spor yaparsanız daha hızlı sonuç elde eder ve daha sağlıklı bir vücut yapısına kavuşursunuz. Özellikle spor yaparken bölgesel problemlerinize yönelik çalışmaya ihmal etmeyin. Yani siz kol bölgesinden şikayetçiyseniz tabii ki de fizyolojik olarak vücudunuz yağın en fazla depolandığı yerden yağ yakmaya başlayacak ve kol bölgesinden de zayıflama olacaktır. Ancak siz eğer kol bölgesinden daha çok şikayetçiyseniz kol bölgesine yönelik antrenmanlar yapın. Göbek bölgesinden daha çok şikayetçiyseniz veya alt karın bölgesinden daha çok şikayetçiyseniz YouTube'a bu bölgeleri aratacak şekilde antrenmanlar bulmaya çalışın. Yani göbek ve alt karına yönelik hareketler veya basen bölgesine yönelik yapacağınız antrenmanlar sayesinde bu bölgedeki yağ yakımını hızlandırabilirsiniz. Hızlı ve etkili sonuçlar alabilmeniz için bir aylık bir örnek beslenme programından bahsedeceğim. Anlatacağım listeyi bir ay boyunca uygulayabilirsiniz. Haftanın 3 günü özellikle sabah uyandığınızda bir su bardağı kadar ılık suyun içerisine bir tatlı kaşığı kadar doğal elma sirkesi ekleyerek içmenizi rica ediyorum. Sabah kahvaltı öğününüzde 5 yemek kaşığı kadar ev yoğurdu içerisine 1 yemek kaşığı kadar keten tohumu, 1 dilim ananas, 4 yemek kaşığı kadar yulaf ezmesi ve 4 yarım ceviz eklenerek tüketilmelidir. Ara öğün olarak 40 gram kadar az yağlı bir beyaz peynir ve bir dilim kadar vasa tüketmelisiniz. Beyaz peynir yerine 3 yemek kaşığı kadar yağsız lor peyniri içerisine mevsim yeşilliklerini doğrayarak lor peyniri eklenmiş bir yeşillikli bir salata yapıp yanında yine bir dilim vasanızı tercih edebilirsiniz. Mevsim yeşillikleri 0 kalorili bir alternatiftir. Ne yaptık aslında? Ara öğünümüzün hacmini arttırarak hem göz doygunluğunu sağladık hem de mide tokluk süresini uzattık. Mevsim yeşillikleri olarak marul, salatalık, roka, tere, maydanoz, reyhan gibi baby ıspanak gibi 0 kalorili alternatiflerden bol miktarda ekleyerek faydalanabilirsiniz. Akşam yemeğinde ise 8 yemek kaşığı kadar az yağlı bir zeytinyağı eklenerek pişirilmiş bir yeşil mercimek yemeği, yanında bol mevsim salata ve 4 yemek kaşığı kadar ev yoğurdu tüketerek ilk gününüzü tamamlayabilirsiniz. Haftanın 3 günü mutlaka bu şekilde beslenmelisiniz.
Sabahları yulafınızın içerisine ananas yerine bir porsiyon meyve hakkınız olarak bir orta boy elma, bir orta boy armut, 10-12 tane yaban mersini ekleyerek de değerlendirebilirsiniz. Sabahları kahvaltınızı hazırlarken bu 3 günlük süreçte eğer farklı bir meyve tüketmek isterseniz ananas hakkı yerine bir orta boy elma, bir orta boy armut, 10-12 tane yaban mersini, 2-3 tane gün kurusu ekleyerek de kahvaltı alternatifinizi bu şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Akşam yemeğinde ise yeşil mercimek özellikle protein açısından zengin bir alternatiftir. Uzun süre tokluk hissi sağlar. Bu 3 günlük süreçte yeşil mercimek yemeği yerine barbunya, kuru fasulye gibi farklı bakliyat gruplarından da yararlanabiliriz. Haftanın 2 günü sabah uyandığınızda 10-12 dal maydanozu, 2 yemek kaşığı limon suyu ve biraz suyla blenderize ederek bir Türk kahvesi fincanı boyutunda içmenizi istiyorum. Kendinize bu şekilde ödem atımınızı destekleyecek güzel bir maydanoz şat hazırlamanızı istiyorum. Ardından kahvaltı öğününüzde haftanın 2 günü ise sabah kahvaltılarında 2 tam yumurta içerisine rendelenmiş yarım kabak veya 2-3 dal ıspanak, 40 gram kadar az yağlı beyaz peynir veya 2 yemek kaşığı kadar yağsız lor peyniri ekleyerek yağsız tavada bir omlet yapmanızı istiyorum. Bu omletin yanında bol söğüş eklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Yumurtanızı eklediğiniz aslında kabak veya ıspanak gibi sıfır kalorili alternatiflerle omletin hacmini arttırarak aslında tokluk sürenizin uzamasına yardımcı olduk. Mide hacmini doldurarak aslında gün içerisinde kalori alımınızı daha rahat kontrol altına alabilirsiniz. Ara öğün olarak bir dilim ananas tüketmelisiniz. Gün içerisinde ise 1 litre suyunuzun içerisine bir tutam kadar yeşil çay eklemeli ve 15 dakika kadar demledikten sonra süzüp içmelisiniz. Bu bitki çayınızı yaparken içerisine bir tane çubuk tarçın, 1-2 tane karanfil veya 2-3 dilim limon ekleyerek hem tatlandırabilir hem de iştah kontrolünüzü kolaylaştırabilirsiniz. Eğer tansiyon hastasıysanız, mide problemleriniz varsa veya böbrek veya karaciğer fonksiyonlarınızda herhangi bir bozulma olduysa lütfen diyetisyeninize veya doktorunuza danışmadan bu bitki çayı kürlerini tüketmeyin. Akşam yemeğinde ise 300 gram kadar fırınlanmış veya buğulama şeklinde levrek veya çupra tercih edebilirsiniz. Yanında bol mevsim salata ile birlikte. Balık yedikten sonra hemen acıkıyorsanız ve bir şeyler daha atıştırma ihtiyacınız oluyorsa balığın yanında haşlanmış karnabahar veya brokoli gibi sıfır kalorili sebze alternatiflerinden yararlanabilirsiniz. Veya fırına 4-5 dal kadar kuşkonmaz ve 3'te 1 tatlı patates ekleyerek de yine mide hacminizi sıfır kaloriye yakın besinlerle doldurabilirsiniz. Evet, şimdiye kadar 5 günlük programımızı Belirledik. Geriye kalan 2 günde ise sabah uyandığımızda bir su bardağı ılık suyumuzun içerisine bir tatlı kaşığı kadar doğal elma veya alıç sirkesi ekleyerek içmelisiniz. Sabah kahvaltı öğününüzde 2 tane haşlanmış yumurta, 40 gram kadar az yağlı beyaz peynir, 6-8 tane tuzsuz zeytin, 4 yarım ceviz ve bol mevsim yeşilliği tüketmelisiniz. Ekmek tüketme ihtiyacı duyuyorsanız sabahları kahvaltıda bir dilim kadar ekşi mayalı, kara buğday veya tam buğday ekmeği tüketebilirsiniz. Ara öğün olarak bir su bardağı kadar kefir ve bir porsiyon meyve tüketmeliyiz. Meyve olarak 2 tane mandalina veya bir orta boy portakal veya bir dilim ananas tercih edebilirsiniz. Akşam yemeğinde ise bir yoğurt kürü yapacağız. 4-5 yemek kaşığı kadar ev yoğurdumuzun içerisine fırınlanmış 2 tane kabak ekleyeceğiz. 4 yarım ceviz ve bol dereotu ekleyerek kendimize harika bir kabaklı yoğurt kürü yapıyoruz. Yağ yakımımızın hızlanmasına yardımcı olacaktır. Veya yoğurtlu kabak kürü yerine kendinize bir detoks mercimek çorbası da hafta içerisinde yapabilirsiniz. Mercimek çorbası yaparken içerisine patates veya havuç eklemek yerine kabak ekleyebilir ve lif oranını arttırabilirsiniz. Bu listedeki besinler eğer o gün elinizde yoksa aynı besin hakkı yerine geçen farklı besinlerden faydalanabilirsiniz. Örneğin o gün kahvaltıda ceviziniz yoksa ceviz yerine 5-6 tane zeytin tüketebilir veya avokadonuz yoksa avokado yerine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı hakkınızı söğüşünüzü ekleyerek değerlendirebilirsiniz. Aynı şekilde akşam yemeklerinde eğer balığınız yoksa balık yerine organik bir tavuk veya hindi tercih edebilirsiniz. Evet, sizinle paylaştığım bu bir haftalık beslenme listesindeki alternatifleri değiştirerek bir ay boyunca tüketebilirsiniz. Özellikle tüketmek istediğiniz veya listeye eklemek istediğiniz farklı alternatifler olursa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Şimdi sizinle aynı besin grubunda olan farklı besinlere değinmek istiyorum. Örneğin sabah kahvaltılarında yumurta tüketmekten sıkılırsanız bir tane haşlanmış yumurta yerine 30-40 gram kadar az yağlı beyaz peynir veya 2-3 yemek kaşığı kadar az yağlı lor peyniri veya 30-40 gram kadar bir dil peyniri tercih edebilirsiniz. Sabah kahvaltılarınızda eğer zeytin tüketmek istemezseniz 5-6 tane zeytin yerine 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya 3'te 1 olgun avokado tercih edebilirsiniz. Yani aynı besin grubunda yer alan besinleri farklı günlerde değerlendirerek sıkılmadan listemizi uygulayabiliriz. Akşam yemeğinde mercimek yerine geçen aynı besin grubunda yer alan bakliyatlardan faydalanabilirsiniz. Mercimek yerine aynı porsiyonda kuru fasulye, nohut, Meksika fasulyesi, maş fasulyesi, kinoa, karabuğday gibi farklı alternatiflerden de yararlanabilirsiniz. Akşam yemeklerinde iyi bir omega 3 kaynağı olan balığı tüketmek istemezseniz balık yerine hayvansal protein kaynaklarından hindi, köfte, antrikot veya bonfile, aynı zamanda organik tavuk gibi sağlıklı protein içeren alternatiflerden de yararlanabiliriz.
Özellikle tükettiğinizde termojenik etkisi olan, yani yediğinizde daha fazla kalorinin açığa çıkmasını sağlayan ve yağ yakımını hızlandıran gıdalardan yana seçiminizi yaparsanız harika olur. Gaz ve şişkinlik, bir besini tükettikten sonra gaz ve şişkinlik problemi yaşıyorsanız lütfen o besini listenizden çıkartın. Süt ve süt ürünleri tükettikten sonra gaz, hazımsızlık gibi problemler yaşıyorsanız, karnınız bir anda çok fazla şişiyorsa laktoz veya inek sütü hassasiyetiniz var demektir. Bu besinler yerine laktozsuz alternatiflerini veya inek sütü hassasiyetiniz varsa inek sütü içeren gıdalar yerine keçi sütü, keçi peyniri gibi alternatifleri tüketmeye çalışın. Aynı şekilde ekmek tükettikten sonra, bulgur veya yulaf yedikten sonra gaz ve şişkinlik problemleriniz oluyorsa gluten hassasiyetiniz var demektir. Glutensiz alternatiflerden tüketin. Veya mercimek, kuru fasulye, nohut yediğinizde aşırı derecede gaz ve şişkinliğiniz oluyorsa kinoa, kara buğday gibi gaz yapmayan besinlere yönelin. Bu şekilde karnınızdaki düzleşmeyi gördükçe, sindirim sisteminiz iyileştikçe daha kolay kilo verebilir ve motivasyonunuzun ve günlük enerjinizin yükselmesini sağlayabilirsiniz. Evet, bugün sizlerle bir ayda hızlı sonuç almanıza yönelik ve 5-6 santim incelmenize yönelik bir beslenme programından bahsettim. Sizin de listenize ekleyebileceğiniz, aynı besin grubunda yer alan gıdalarla alakalı sorularınız olursa lütfen videonun altına sorularınızı yorum şeklinde benimle paylaşın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.